Oha faale bak be!
Yürü yürü lan yürü.
Hayvan herif yürü lan!
Geç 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 vur geç vur.
Yürü! Hadi! Gel! Geliyor! Gol! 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 Lay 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 lay! Oley be!
Gole bak be.
Hadi gol be! Gol harbi gol!
Gole bak be.
Oğlum tekrar izle çekin şunu.
Necati.
bir sıfır öne geçirirken
Abi nasıl attık ya?
Abi ara!
Arayalım mı? Ahmet abi arayalım. Ahmet abi ara. Ahmet abi ara. Siktir lan, ne işaret yapıyorsun?
Alo!
Gol.
Alo Ahmet abi! Abi nasıl koyduk?
Koydu. Koydu.
Harbi koyduk.
Dakika kaç? elli beş elli altı tamam.
Oğlum tamam alırız maçı, başka yok. Ne?
Hadi be çakmayın oğlum be.
Tamam oldu hadi. Koçum be.
Ey yavrum ey be.
Bak bak tekrar dur.
Dur izle bak.
İki dakika bekleyin be ya.
Faul yok abi, faul yok, faul yok, faul yok.
Şşş. Faul falan yok. Devam.
Oyna hadi, oyna oyna.
Şey yok.
Devam.
Hiçbir şey yok. Bak bak.
Hadi.
Pozisyon Luciano, Hakan yerde, gözler hakemde, Cem Kapıyla devam dedi.
Bak. Bak.
Gol!
Müthiş ya. Yürü be koçum be.
Oğlum bu Necati Ates vallahi yılın bomba transferiydi bizim ha.
Ama abicim ya.
Harbi en sağlam transferimiz de.
Türkiye'nin bir numarası.
E, bu dakikada Galatasaray golü fazlasıyla hak etti.
Dur dur ne diyor?
Oyunu da hak etti, galibiyeti de hak etti.
E tabii hak ettik ya.
Yani e, bir sıfır dört sıfır ancak Serkan'a yapılan faulü
E yani bak güzelim gole bak be.
Ha siktir lan.
Hadi lan.
Hadi lan hayvan herif.
Amına kodum Fenerli zaten göster.
Ulan Fenerli.